Sevgili dostlar, yemekse yemek. Hani yemek yiyoruz da bir de lezzetli, tatlı, damaktı diyoruz ya. İşte burası Ziya Şarkı Sofrası. Diyoruz işte, yiyoruz ama nasıl yapıldığını bilmiyoruz. Efendim şefim, isminiz?
Merhabalar efendim, hoş geldiniz tekrardan, afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Bizim Siverek bu şeyimiz, kil tavamız Siverek'ten yapılma.
Evet.
İçinde etimiz var.
Evet efendim.
Ondan sonra sarımsağımız var.
Evet.
Biberimiz var. Acı Siverek yöresine ait bir biberdir. Kıymamız aynı o şekilde tekrardan Siverek'ten.
İri kıyma mı var?
Evet. Siverek usulü yapılır.
Sevgili dostlar,
Kuşbaşılıdır. Özellikle kuşbaşılıdan yapılıyor efendim.
kuşbaşı ve kıyma karışımı.
Evet.
Orijinalde burada. Deneyin.
Tavamız fırında pişiyor.
Evet.
1 veya 1,5 saat boyunca fırında köşede kendi halinde pişiyor.
Çok teşekkür ediyorum şefim. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.